Merhaba sevgili çocuklar. Dersi derste dinlemeyenlerin kanalı İlkokul X Y Z'ye hoş geldiniz. Bugün birinci sınıf Hayat Bilgisi Çalışma kitabından yüz üç, yüz dört ve yüz beşinci sayfalarda yer alan beşinci ünite değerlendirme sorularını cevaplandıracağız. yüz üçüncü sayfamızı açarak sorulara başlayalım. Diyor ki aşağıda verilen soruları okuyup doğru seçeneği işaretleyiniz. Doğru seçeneği işaretleyelim. Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bir milletin bağımsızlığının göstergesi değildir? Diyor. Bir milletin bağımsızlığının göstergesi olan şeyleri çocuklar işaretleyeyim mi? Bunlar milli marşı ve bayrağıdır. O halde konuştuğu dil bir milletin bağımsızlığının sembolü değildir. Doğru cevap bu olacak. Birinci sorunun cevabı bu. Geçelim ikinci soruya. Ülkemizin başkenti neresidir? Ankara, İstanbul, Çanakkale. Bir dakika, ben Bayburt diye biliyordum ama. Şaka tabii, ülkemizin başkenti Ankara'dır. Ankara. Ülkemiz Ankara'dan yönetilir. Doğru cevap bu. Üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi Türk bayrağıdır? Hmm. Bu bayraklar. Şimdi şu Azerbaycan bayrağı. Şu aşağıdaki Japon bayrağı. Japon yani Japonya. Bizim bayrağımızın tarifi nasıldı? Kırmızı zemin üzerine beyaz ay ve yıldız. Bayrağımızı diğer bayraklardan seçebiliriz değil mi? Doğru cevap buydu. Geçelim dördüncü soruya. Dördüncü soru diyor ki, aşağıdaki yerlerden hangisi doğal güzellikler arasında yer almaz? Doğal güzellik olmayanı bulacağız. Akarsular ve göller doğal güzelliktir. Oyun parkları da güzeldir ama doğal diyor. Yani doğal ne demek? Kendiliğinden oluşmuş. Oysa oyun parklarını insanlar inşa ederler. O nedenle oyun parklarını işaretleyebiliriz. Şöyle bunun içerisini boyayarak da işaretleyebiliriz değil mi?
Doğru cevap oyun parkları. Beşinci soruya geçelim. Beşinci soru. Atatürk'ün mezarının bulunduğu Anıtkabir hangi şehrimizdedir? Anıtkabir başkentimizdedir. Başkentimizde. İkinci soruda ne demiştik? Ankara demiştik değil mi? Anıtkabir de Ankara'dadır. Beşinci sorunun cevabı Ankara. Geçiyoruz altıncı soruya. Altıncı soru bayramlarla ilgili. Aşağıdakilerden hangisi dini bayramlardan değildir? Ramazan bayramı dini bayramdır. Dini bayram. Şöyle işaretlemeyi seviyorum. Ramazan dini bayram. Kurban bayramı dini bayram. Peki Cumhuriyet bayramı o milli bayramlardandır. O nedenle milli bayram. Onu işaretleyeceğiz. Milli bayramlar. Milli bayram olduğu için Cumhuriyet bayramını işaretliyoruz. Altıncı sorunun cevabı da bu. Geçiyoruz sonraki sayfaya. Yedinci soruya bakalım şimdi. Bu önceki sorulardan birine benziyor. İstiklal Marşımız ve nokta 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 bağımsızlığımızı ifade eder. Şimdi bağımsızlığımızı ifade eden iki şey vardı. Birincisi bayrağımız, öbürü, öbürü neydi? İstiklal Marşımız. İstiklal Marşımız burada olduğuna göre olmayan bayrağımızdır. İki şey. Bağımsızlığımızın sembolü iki şey. İstiklal Marşımız ve bayrağımız. Yani vatanımız dil, dilimiz de değil, bayrağımız. Bayrağımızı işaretleyelim. Doğru cevap bu. Tam işaretleyemedim. Hop, evet. Sekizinci soruya geçelim. Resimli soruymuş. Hilal, bu arkadaş oluyor. Yaşadığı yerde hayvanlarıyla ilgileniyor, kırlarda ve ovalarda geziyor. O kebap. Hilal'in yaşadığı yer aşağıdakilerden hangisidir? İl mi, ilçe mi, köy mü? Şimdi Hilal'in hayvanlarına bakalım. Ne var burada? Dabuk var, dabuk ve kuzu var. İl ve ilçede yaşayanlar kolay kolay tavuk ve kuzu besleyemezler. Yani evlerinde belki kedi, köpek, kuş gibi şeyler besleyebiliyorlar ama bir de Hilal ne yapıyordu? Oh, kırlarda, ovalarda geziyordu. Büyük ihtimalle o zaman bizim Hilal köyde yaşıyor çocuklar. Köyü işaretleyebilirsiniz. Evet, işaretledim. Geçiyoruz dokuzuncu soruya. Ülkemizin adı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Ülkemizin bir adı var. Türk Devleti mi? Türkiye Cumhuriyeti Devleti mi? Türk Devletleri mi? Doğru cevap bu. Ülkemizin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Evet.
onuncu soru bayramlarla ilgili. Aşağıdaki bayramların hangisinde ev ziyareti yaparız? Ev ziyaretlerini dini bayramlarda, yani Ramazan ve Kurban bayramlarında yaparız. Ramazan bayramı var burada. Cumhuriyet Bayramı, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, bu ikisi milli bayramdır. Bunlarda ev ziyareti yapmak gibi bir gelenek yok. on birinci soru. on birinci soru diyor ki yirmi üç Nisan'da kutladığımız milli bayramımız kimlere armağan edilmiştir? yirmi üç Nisan'da kutladığımız bayramın tam adı neydi? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'ydı. Çocuk. O halde gençlere mi, askerlere mi, cücük, pardon, çocuklara mı? Doğru cevap çocuklara. on birinci sorunun cevabı da buydu. Sonraki sayfaya geçelim. Gelmişiz on ikinci soruya. O da bayramlarla ilgili. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi milli bayramlardan değildir? Milli bayramlar beş taneydi. Seçeneklere bakalım. Zafer Bayramı milli bayramlardan birisidir. Cumhuriyet Bayramı o da milli bayramlardan birisidir. Buradaki önemli kelime milli kelimesi ona göre. Ramazan Bayramı ise dini bayramdır. Burada da değildir diye soruyordu. O zaman cevap bu. Ramazan Bayramı dini bayram olduğu için milli bayramlardan değildir. Geçiyoruz on üçüncü soruya. Yine bayramlarla ilgili. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi dini bayramlarda uyduğumuz bir gelenektir? Burada ne yapıyorlar? Sınıfı süslüyorlar. Dini bayramlarda böyle bir gelenek yok. Ev ziyareti ve el öpme. Evet, bu var. Peki bayrak töreni? Bayrak töreni var mı? Hayır, dini bayramlarda bayrak töreni diye bir şey yok. O zaman doğru cevap budur. Geçiyoruz on dördüncü soruya. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Okuyalım. Bayramlarda misafirlerimize ikramlarda bulunuruz. Doğru. Bayramlarda özenli giyiniriz. Yani güzel giyinmeye, temiz giyinmeye dikkat ederiz. Bu da doğru. Kurban Bayramı iki gündür diyor. Peki bu doğru mu? İşte bu değil. Neden? Çünkü Kurban Bayramı dört gündür. Dört. Ramazan Bayramı da üç gündü. Kurban Bayramı'nda ilk gün insanlar kurban kesmekle uğraştıkları için olsa gerek Kurban Bayramı dört gün yapılmış. Bu yanlış bilgi olduğu için bunu işaretliyoruz.
Geldik on beşinci ve son soruya. Cem'in sıra arkadaşı Ahmet sınıfa ilk geldiği zamanlarda Türkçe bilmediği için çok zorlandı. Yurt dışından gelmiş bir arkadaşımız olabilir. Ama zamanla oyun ve yemekler gibi pek çok ortak özelliklere sahip olduklarını keşfettiler demiş. Sizce Cem Ahmet'e nasıl davranmıştır? Ortak özelliklerini bulduklarına göre nasıl davranmıştır? Umursamaz mı? Yani Cem Ahmet'le hiç ilgilenmemiş mi? Oralı olmamış, onunla konuşmamış, oynamamış mı? Böyle değildir. Dostça mı? Evet. Dostça davrandığı için birbirlerinin ortak özelliklerini keşfetmişler. Öbür seçenekte de zaten üzgün diyor. Evet. Sorularımız bu kadarmış. Dersimiz burada bitti. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun.